Güvenceli istihdam, güvenli gelecek istiyoruz. Bunun için ücretli, vekil, taşeron ya da sözleşmeli adı ne olursa olsun güvencesiz istihdama son verilmesini, tüm kamu emekçilerinin güvenceli kadrolu istihdam edilmesini istiyoruz. Kamu hizmetlerinde niteliği düşüren, kamu emekçilerini birbirinin rakibi haline getiren performans, esnek çalışma gibi uygulamalara son verilmesini istiyoruz. Hukuksuz ve keyfi olarak OHAL KHK'leriyle işinden, ekmeğinden edilen kamu emekçilerinin görevlerine iade edilmesini istiyoruz. Demokratik, adil bir çalışma yaşamı istiyoruz. İşe almada ve görevde yükselmede, ünvan değişikliğinde mülakatın kaldırılmasını, kariyer ve liyakatın esas alınmasını, örgütlenme özgürlüğü önündeki engellerin kaldırılmasını, sendikal ve özgürlüklerin önünün açılmasını, sendikal ayrımcılığa son verilmesini istiyoruz.